Bir diğer konumuz aslında bir fikri takip. Bu e, konu yeterince de gündeme gelmedi. E, şu hani şey gıda takviyesi var ya, koronavirüse karşı e, işte iyi geliyor, bağışıklığınızı güçlendiriyor diye e, Seren,
He, asıl önemli konu unuttuk ya. <laughs> Evet.
Seren Serengil, Seda Akgül, e, ondan sonra Ebru Akel, Seray Sever, Perihan Savaş, Demet Şener, Gizem Hatipoğlu gibi ünlüler reklamında oynamıştı.
Evet. Evet.
Ee, sen abi hem bir köşe yazısı yazdın hem biz programda da bunu detaylarıyla gündeme getirdik bir önceki bölümde. Merak edenler girip orada bütün detaylara bakabilirler. Burada vahim olan Türkiye'nin bu çok ünlü kadınlarının çıkıp işte koronavirüse karşı da bu yaşadığımız günlerde bağışıklığımızı güçlendiren bir e, mucizeymiş gibi e, bir ürünün tanıtımında yer almış olmalarıydı. Sen de bir cevap bekliyorum onlardan dedin değil mi? Yani büyük bir tufaya düşmüşler. Cevap bekliyorum dedin. Çünkü firmanın e, pek çok şey alengirli durumu ortaya çıktı. Adresinden işte e, afiş olarak kullandığı doktorun gerçekte e, gerçekten onaylamadığına kadar e, işte şey
Şimdi onlar geride kaldı. Kanal D Haber, Kanal D Ana Haber e, bu firmanın sahibini buldu, konuştu.
ah dur o
Bugün de yazdım bu, bu konuyu.
Kanal firmanın sahibi buldu, konuştu. Şimdi hemen onu vereceğim.
Evet.
Bu arada Seren Serengil bir açıklama yaptı.
Evet.
Onu söyleyeyim onu bulurken. E, Seren demişti ki bize bunlar her türlü belgelerini, evraklarını gösterdiler. E, dolayısıyla ben bunlara dedim ki kardeşim pazartesi günü e, lütfen bütün izinlerinizin olduğuna dair bir açıklama yapın.
Evet.
Yoksa ben sizin peşinize düşeceğim. Çünkü bizi de kandırmış oluyorsunuz dedi.
Evet.
Helal, helal olsun dedim Seren Serengil'e. E, şimdi üretici firma sahibi konuştu. Bunu da söyledim çünkü Seren'le ilgili olayın devamı var. Bir açıklama yaptı. Ha, üretici firma sahibinden önce Seren Serengil bir açıklama yaptı. İlk açıklamasını. Dedi ki maalesef biz de kandırıldık. Kendi programında çıktı. Bize herkes çok soruyor. Bunlar evet bize evraklarda bir ürün gönderdiler ama bir sahtecilik yapmışlar. Başka bir ürün adına alınmış bir üretici firma bu. Başka bir ürüne aldığı onayları bize yollamış, isim değişikliği yaparak biz de kandırıldık dedi. Bu birinci kısmıydı. Sonra Kanal D Haber e, üretici firmanın sahibiyle bir röportaj gerçekleştirdi. Hemen söyleyeyim. Kanal D Haber'den Şevval Şirin ve kameraman İsmail Özmeral yaptı bu haberi ve kiminle konuştular onu da söyleyip hemen açıklamasını okuyacağım. Firma sahibi, firma sahibi Cüneyt e, Alacacı ile konuştular.
Cüneyt Alacacı. Cüneyt Alacacı.
Ne diyor? Ama ne oldu? Aa, kız.
Kapan, kapan, kapan. Heh, çok özür diliyorum sizden.
Bu senden mi geliyordu bu ses?
Evet abi, ben bir tane haberleri de ekrandan okuyayım derken şey oldu, e, reklam tıklandı. Diyor ki firma sahibi, ortada izin yok. Ortada üretime başlamış bir ürün yok ama reklamlar dönüyor. Bir resmi site var. kırk liraya doksan liraya bu ürün satılıyor. Üretilmemiş bir ürünün satışı nasıl olabiliyor? Bu ilaç, ismini söylemek istemiyorum, ya da bu ürün, gıda takviyesi her neyse, olamaz bir kere. Çünkü bu isimde ürün piyasaya çıkmadı. İzinlerine müracaat edildi, izinlerini bekliyoruz. Demo kutu yapmışlar. Demo kutularla ünlülere bunu göndermişler. Ünlüler de paylaşım yapmışlar. Sadece bir kutu herhalde gönderilen. otuz tane var ama içinde belki bizim diğer ürünümüzden alıp koymuş olabilirler. Daha vahimini söylüyorum, kutular boş da olabilir. O bile belli değil. Biz bu reklamları yapan şirketten davacı olduk. Adaletin huzurunda cevap verecekler diyor. Kim diyor? Firma sahibi diyor. Burada ne diyor abi? Bu ne yaman çelişki böyle. Benim haberim yok. Reklamcı firma reklamı yapmış diyor adam. Ünlüler de boş kutuları tanıttı diyor resmen.
Şimdi, şimdi e, bu ünlülerin tümü e, kendilerine bu teklifi getiren e, kişileri teşhir etmek zorunda. Bu e, firma sahibi diyor ki ortada bir ürün yok. Onlara ürün gitmişse bu ürünler bizim diğer ürünlerimiz bunun içerisine e, yedirilmiş. Bunlar da yemişler.
Ya da boştu belki diyor.
Bir.
Yani hiç kullanmadıkları şeyi kullanıyoruz, bayılıyoruz diye paylaşmışlar.
Evet. Evet. E, şimdi diyor ki üç bin liraya post. E, her post üç bin lira. Şimdi dokuz ünlü bu paylaşımları yaptı. <clears throat> Ama e, yirmi yedi bin lira yapar. Birer posttan.
Ha bir kişi üç bin lira mı almış?
Bu
Ben onu kaçırmışım. Bu kadar ucuz mu?
evet, kişi post başına ya bir post başına üç bin lira.
Aman Allah.
Adamın söylediği bu. yirmi yedi bin lira yapar en az. Bu devirde hangi ajans e, firması adına e, kendisine e, reklam müşterisi olan firma adına yirmi yedi bin lirayı en asgari. Bunun bir de üstü var. Burada e, storylerinde defalarca paylaşanlar. Yani hilafsız bir yüz yüz elli bin liralık bir paradan bahsediyoruz. Kim, hangi ajans senin adına bu parayı onlara verir? Yani bu kişi e, daha ortada üretim yok. Uyduruk bir e, şeye, e, atölyeye e, röportaj veriyor, kafasına bone takmış, üstüne önlük geçirmiş. Ortada bir imalathane yok. Neyin hijyeni?
Yani <clears throat> e, çıkıp o reklamcı bu e, ürünlerin tanıtımını yapan e, kişileri kamuoyuna açıklamak zorundalar. Buradan e, o dokuz sanatçıya e, çağrı yapıyorum. Bugünden itibaren de hepsini tek tek arayacağım. E, size kim ulaştı? Size bu paraları kim ödedi? Yani bu ürünü kim getir?
Şimdi Seren Serengil, Seren Serengil bu konuda gerçekten kafayı taktı ve hani ben diyorum ya ahlak bir bütündür, namus da bir bütündür.
Evet.
İnsanın bence namusuna atılmış bir iftira bu. Boş kutuyu tanıttılar, kendi başlarına yaptılar demek. Seren de kafaya bunu takıyor.
Evet.
Ta- Seren Serengil'le bu arada hiç konuşmadım. Tamamen takip ettiğim, e, konuyu takip ettiğim için e, izlediğim şeyleri size aktarıyorum. Zaten bilenler e, hemen hatırlatmaya da başladılar. E, hemen firma yetkililerini buluyor Seren Serengil. Diyor ki pazartesi geçti, salı geçti kardeşim. Nerede hani yayınlayacaktınız bunları? Bunlar bizi dolandırdı diye yayında çıkıp açıklama yapıyor mu? Bu bir. İkincisi Kanal D'ye verilen bu röportajdan sonra ertesi gün yine Seren Serengil, Seren Serengil diyorum çünkü Seda Akgül e, o kadar böyle e, kusura bakmasın ama etkisiz eleman gibi ki ya da Seren konuyu kafaya çok taktığı için belki e, yayına hem firma, bu konuşan firma sahibini hem de reklam ajansının sahibini, o suçlanıyor ya kendi başlarına yaptı, ünlülere de yaptırdı diye, ikisini birden aynı anda canlı yayına aldılar. İkisine de hesap sordular. E, bu röportaj, verdiğiniz röportaj nedir? Bak elimizdeki belgeler dedi Seren Serengil. Burada başka bir ürünün adı yazıyor. E, siz bizi kandırdınız. E, bu belgeleri de bize yolladınız. Şimdi öyle bir röportaj veriyorsunuz. Firma yetkilisi dedi ki yok efendim ben sizi suçlamadım. Benim röportajım aslında çok uzundu. Küçük bir kısmını aldılar. Montaj yaptılar. Ben aslında öyle demedim dedi. Birincisi bu. E, ajans sahibini suçladı. Ajans sahibi dedi ki evet yani izin başvurularına e, yapılmıştı ama e, işte çıkmamıştı, şudur budur. Neticede bir laf eveleme, geveleme var. E, ama şu gerçek ki
Ama şimdi şimdi bu reklamı yapan e, ünlülerin hepsini ben e, takip etmiyorum. Ama e, insanların gönderdiklerinden anladım. E, Seren Serengil ben kullandım. Anneme de gönderdim.
aynen annesine de kullandırmış.
E, kullandırdı. E, Seren, şey, Seda Sayan eczanelerde e, satılıyor e, diye e, işte şu anda yazıyor. Şimdi e, ilk gün gönderdikleri evran e, sahte olduğunu şimdi mi anlattılar? Ben anlamadım. Ha, insanlar kandırılamaz mı?
Şimdi anladım.
Kandırılabilir.
Ünlüler yani söylemediğine göre
E, hiçbir, hiçbir itirazım yok. Ama bu firma sahibi e, televizyonda çıktı. E, bu ünlüleri e, cahillikle suçladı.
İşte ama o ünlülerden biri bir televizyon programı yapmasının da ayrıcalığıyla, ki biri de Seda Akgül, ikisi de aynı programdalar, o firma yetkilisini bağladı. İşte kardeşim bize yolladığınız evraklar burada, bunlar dedi. E şimdi ne diyorsun söyle dedi. Bu kez o firma sahibi o yayında da ya ben öyle demedim böyle dedim montajlandı falan diye e, bir açıklama yaptı. Ben durumu e, size aktarıyorum olduğu gibi. E, dolayısıyla bu ünlüler de abi kendi kendilerine tabii ki bu, bu paylaşmamışlardır senin de dediğin gibi.
Ya şimdi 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 bu e, Kanal D muhabiri kız e, bu <clears throat> Cüneyt Bey'e silah dayayıp kafasına bono geçirip stüdyoya mı soktu? Pişmiş kelle gibi sırıtıyor burada röportajı yaparken. Yani o da e, işinden içinden sıyrılmak için e, topu başkalarına atıyor. Sonuçta bu satılan ürünlerden, daha doğrusu sipariş edilen ürünlerden para kime gitti? Ajansa mı?
Güya hiçbir üründe satılmamış. O zaman niye bu reklam masrafı yapıldı? Daha satışa çıkmamış. Yani söyledikleri bu. Yani
Online satış diyor. Yani her boyutuyla ortada bir sahtekarlık var. Çok erken yakalandı.
hala öldürmeye çalışmış.
Ee, çok erken yakalandı. Ee, ama e, maalesef e, yani ünlüler de yani üç bin lira neyse. O para için değer miydi?
Bütün bir an önce bu ünlü isimlerin bir araya gelip ortak bir şekilde bu firmaya dava açmaları gerekiyor. Ellerindeki evraklar ve belgelerle eğer orada isimler değiştirildiyse, onlar da kandırıldıysa, ki öyle görünüyor. Ee, yani Seren Serengil'in ifadelerinden bunu çıkarıyorum. Ee, o zaman acilen onların da şikayetçi olmaları gerekiyor. Bu arada Seren'in altını çizdiği bir şey daha var. Diyor ki Seda Akgül diyor ki abi elimize diyor ortak bir metin geldi. Bu metin nereden geldi o zaman diyor. O ortak metinde ne var? İşte koronavirüsün dünyayı ele geçirdiği bu günlerde hepimizin çok ihtiyacı var. E, bağışıklık sistemimizi güçlendirmeye. Yani bir koronavirüs bütün virüslere karşı etkili. Demet Şener de bunu söylüyor. Koronavirüs dahil bütün virüslere karşı etkili. Seray Sever de bunu söylüyor. Yani ortak bir metin olduğu ortada aşikar. Seren Serengil diyor ki benim elimdeki metinde de bu olduğu halde ben koronavirüs lafını kullanmadım, içeriğini saydım. Şu var, bu var, bu var dedim. İşte bağışıklık sisteminizi güçlendirmek istiyorsanız kullanın dedim. Asla koronavirüs ya da virüslere karşı etkili demedim diyor. E, keşke bu uyanıklığı e, o reklamlarda oynayan haberciler ve diğer ünlüler de gösterebilseydi. Ya da dikkati, uyanıklık derken titizliği diyeceğim.
Şimdi bu ünlülerin hepsi e, çıkıp büyük bir şeffaflıkla, dürüstlükle e, bu ellerinde tuttukları kutunun içinde vitamin var mıydı, yok muydu?
Hmm, kutu boş muydu?
Boş, boş muydu? İçinde başka bir vitamin mi vardı? Bunu açıklamak zorunda.
Yani öyle lafı e, evirmeye, çevirmeye, kıvırmaya, metin bana ortak bir metin geldi bilmem neye gerek yok. Bütün şeffaflıkla, açıklıkla ben post başına üç bin lira toplam şu kadar para aldım. yirmi beş bin lira. O yirmi beş bin lirayı şu bu e, koronavirüsle mücadele kapsamında şu vakfa bağışlıyorum. Ve e, dava açıyorum desin. Biri de desin ya.
Aynen. Hepsi, hepsi bir olup desin.
Yani şunu e, eline alıp şöyle e, gurur duyar şekilde e, sizin güveninizi e, bir reklama, bir e, uyduruk markaya e, ciro ederken bunu düşünmüyorsunuz. Ondan sonra çıkıyorsunuz. E, o firma acaba söyledikleri bizi nasıl aklar? Yok söyledikleri montajlandı. Neyi montajlandı? Montajlandıysa o zaman e, <clears throat> dava aç. Haber montajlandı, benim bildiğim o haber canlı. O
Hayır, yani uzun bir röportajın bir kısmı verilmiş ama bu çok olağandır. Bütün röportaj olduğu gibi yayınlanmaz haber bültenlerinde yarım saatte röportaj yapılsa bir iki dakikaya düşer. Mühim olan mananın değiştirilmemesidir. Kurgu ya da montaj buna denir. A derken B gibi yansıtıldıysa bu montajdır.
ya şimdi o şimdi şimdi orada çok geniş bir açıklama var.
Ama söylediğinin yarayan kısmından.
Bir, böyle bir ilaçın üretimi yok. İki, ruhsat almamış. Üç, o e, gösterilen e, kutuların içi boş. E, boş değilse bile e, şey e, başka bir ürünleri varmış. E, diğer ürünlerimizden koydular deniyor. Demek ki başka ürünleri de var. Ya abi e, sen adres olarak yalan dolan mahallesini gösteriyorsun. Yani senin nerene inanalım? Adres olarak yalan dolan mahallesini göstermiş bu ahlaksız, sahtekar.
Aynen öyle.
Bir de çıkmış ekranda pişmiş kelle gibi sırıtıyor. Yani bunun neyine inanıyor insanlar, ben anlamadım. Yani e, devlet diyor ki e, evde kal. Vicdan diyor ki evde kal. Şeytan diyor ki kendini sokağa sal. Bunları bul. Silkele ya. Evet.
Evet, bu arada şunu söyleyeyim, bana hemen var senin avukatı Serenci diyorlar.
Ben de Yavuz Seçkin'e benzettim tip olarak.
Arkadaşlar bu ünlülerin hepsine tek tek baktım. Hepsinin bir açıklamasını konuyla ilgili bulmaya çalıştım. Keşke diğer ünlüler de birer açıklama yapmış olsaydı, onları da aktarsaydım. Ayrıca da Seren Serengil ile konuşmadım. E, ama yayınında ne yapayım, firma sahibini bağlamış ve bu konuşmalar geçti. Bunu aktarmamak eksiklik olur. Ben bilakis Serenci, şuncu buncu hiç kimseci değilim. Hiçbir ünlüyle bir arkadaşlığım yok. Ama bütün ünlülerden bu reklamlarda oynayan Seren Serengil gibi bir açıklama yapmasını, en azından bu işin peşine düşmesini beklerim.
E, tamamen yaptığım şey bir habercinin yapması gerektiği gibi birebir durumu aktarmaktır. Bu ünlülerden hangisi açıklama yaparsa buradan gene aktaracağız. Durum bu.
Şimdi e, arkadaşlar bu e, ilacın, daha doğrusu ilacın demeyeyim de e, vitaminin, sözde vitaminin e, tanıtımını yapan ünlülerin e, çoğu e, hukukum olan e, programımızda konuk ettiğimiz ünlüler.
Tabii.
E, eğer bugün koronavirüs nedeniyle evde kal kampanyası olmasaydı e, Demet Şener'le birlikte İstanbul'da yayın yapıyor olacaktık.
Seda Sayan'ı konuk aldık. Başımızın tacı.
Evet. Evet, Seren Serengil'i e, konuk aldık. Ben e, bütün bu e, şeylere rağmen, ilişkilerimize rağmen e, ortadan ne söylenmesi gerekiyorsa söylüyorum. E, kırmadan, dökmeden, refüze etmeden. E, yüz yüze geldiğimizde de aynı şeyi söylerim. E, telefonda da aynı şeyi söylerim. Beni e, bunun dışında e, vicdanıma sığmayan hiçbir şey yapmam. E, yapana da e, sessiz kalmam.
Evet, ben hepsinin birleşip dava açacağına da eminim. Bu arada şimdi bir takipçimiz söylüyor, Seren Serengil dün dava açtığını açıklamış. Yani burada yazılanı okuyorum. Ben o detayı e, fark etmemiş. Onu da söyleyeyim. İnşallah hepsi birleşip mutlaka dava açacak.
Abi hep, hepsinin açması lazım. Hepsi kandırıldı. E, hepsi oyuna geldi. E, bu dava açacakları e, kişi şirketin sahibi midir? E, onu e, onlara bu teklifi getiren midir? Açıkçası ben o teklifi getiren, parayı veren, bu ilişkiyi kuran, yani şunu al tanıt diyen kim? Bunların sosyal medyacısı mı? Ajans sahibi mi? Kimdir? Asıl sahtekar o. Aracı kurum. Kimse. O da beni de kandırdılar diyorsa çıksın ortaya. Yani burada bir sahtekarlık var. Müsebbibi kim? Burada bir kandırmaca var. Müsebbibi kim? Ortaya çıkması lazım. Bu kadar net.
Arkadaşlar ben size açıklıyorum. Koronavirüsten korunmanın yolunu hiçbir e, gıda takviyesi değil, evde kalmak. Öyle değil mi abi? Bitirmeye de geliyoruz. Evlerinizde kalın.